Türkiye'nin savaş tankları, gücün ve bağımsızlığın simgesi. Yerli Altay'dan, Leopard 2A4'e kadar her biri Türk ordusunun gücünü artırıyor. Peki, bu tanklar ne kadar güçlü ve hangi teknolojilere sahip? Hadi, Türkiye'nin savaş tanklarını keşfedelim. İçeriye geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Türkiye'nin savaş tankları, genellikle kendi tasarım ve üretim projeleriyle dikkat çeker. Türkiye, savaş tankı üretimi konusunda bağımsızlık sağlamayı amaçlayarak yerli ve milli projelere büyük yatırımlar yapmaktadır. İşte Türkiye'nin savaş tankları. Türkiye'nin en yaygın kullanılan modern savaş tanklarından biri olan M60T Sabra, M60 Patton serisinin modernize edilmiş bir versiyonudur. 1980'lerde üretilen M60'lar, Türkiye tarafından çeşitli modernizasyon paketleri ile güncellenmiştir. İşte öne çıkan özellikleri. Almanya'nın üretimi olan Leopard 2, Türkiye'nin en güçlü tanklarından biridir. 2000'li yılların başında Türk Silahlı Kuvvetleri, 200'den fazla Leopard 2A4 tankı almıştır. Leopard 2, oldukça sağlam zırh yapısına sahip olup, modern savaşlarda hayatta kalma oranı yüksektir. Ayrıca, hedeflere yüksek doğrulukla atış yapabilen gelişmiş sistemleri bulunur. Altay, Türkiye'nin yerli ve milli olarak tasarladığı ve ürettiği modern bir savaş tankıdır. Bu tank, Türkiye'nin tank üretimindeki bağımsızlık hedefini taşır. Atış doğruluğu oldukça yüksektir. Modern savaş koşullarına uygun şekilde tasarlanmıştır. Modern tehditlere karşı yüksek derecede koruma sunan zırha sahiptir. Ayrıca, Türkiye'nin savunma sanayisindeki önemli bir kilometre taşıdır ve ilk yerli tank olarak büyük önem taşır.